Bana Edebiyat Yapma 7. bölümden herkese selam. Yeni yılın ilk bölümü ve sizinle bir senedir görüşmüyoruz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım bu espriden sonra 4 kişilik kitlem 2 kişiye düşmez. Hemen kapatmayın çünkü şakalar bitti. Umarım yeni yılda yeni mutluluklara yelken açarız. Bu Allah'ın belası koronavirüsten de kurtuluruz. Bana ikili ilişkilerde, arkadaş çevrende en çok neye dikkat edersin diye sorsanız şüphesiz samimiyet derim. Samimiyetini hissedemediğim insanları olabildiğince kendimden uzak tutmaya çalışırım. Size de aynısını tavsiye ederim. Bize içten, yürekten insanlar lazım. Dili süslü, yürekleri boş insanlar az ötede dursunlar. Hadi başlayalım şiir okumaya. Turgut Uyar'dan Göğe Bakma Durağı. İkimiz birden sevinebiliriz. Göğe bakalım. Şu kaçamak ışıklardan, şu şeker kamışlarından, bebe dişlerinden, güneşlerden, yaban otlarından, durmadan harcadığım şu gözlerimi al kurtar. Şu aranıp duran korkak ellerimi tut. Bu evleri atla, bu evleri de, bunları da. Göğe bakalım. Falanca durağa şimdi geliriz. Göğe bakalım. İnecek var deriz, otobüs durur ineriz. Bu karanlık böyle iyi, aferin Tanrı'ya. Herkes uyusun, iyi oluyor, hoşlanıyorum. Hırsızlar, polisler, açlar, toklar uyusun. Herkes uyusun. Bir seni uyutmam, bir de ben uyumam. Herkes yokken biz oluruz. Biz uyumayalım. Nasıl olsa sarhoşuz. Nasıl olsa öpüşürüz sokaklarda. Beni bırak, göğe bakalım. Senin bu ellerinde ne var bilmiyorum. Göğe bakalım. Tuttukça güçleniyorum, kalabalık oluyorum. Bu senin eski zaman gözlerin yalnız gibi. Ağaçlar gibi. Sularım ısınsın diye bakıyorum, ısınıyor.
Seni aldım, bu sunturlu yere getirdim. Sayısız pencerem vardı, bir bir kapattım. Bana dönesin diye bir bir kapattım. Şimdi otobüs gelir, biner gideriz. Dönemeyeceğimiz bir yer beğen. Başka türlüsü güç. Bir ellerin, bir ellerim yeter. Belleyelim yetsin. Seni aldım, bana ayırdım. Durma kendini hatırlat. Durma kendini hatırlat. Durma göğe bakalım. Ahmet Muhip'ten Kara Gözlerin. Kara gözlerindeki umut siyah saçları kadar karamsardı. Ve kadere küsmüştü o, bir kere sevgiyi öldürdü diye. Sanki ona uzanan ellerde keskin bir bıçak. Ha vurdu, ha vuracak. Bu benim karanlıklarım, bu benim sırlarım diyor hep. Bir gün gelecek, şefkatle kollarına saracaklar. Asasız sevgiler de onu yıkan aslında. Umutları umduğu gibi çıkmamış, beklentileri hep korkuları olmuş. Sanki bütün hayatı kupkuru bir odadaymış kopamadıklarıyla. Gülüşleri bir sigara içimi zamanı kadar az. Her nefeste biraz daha kısalırken bütün beklentileri duman duman uçuyorlardı. Kurallar koymak isterken dostluklarına, kuralları bozduğunun farkında değildi aslında. Şimdi o gözlerde vakitsiz yağan yağmurlar var. Hasat mevsimi bitmiş bahçelere sağanak sağanak yağacaklar. Belki gönlünde gökkuşağı açacak ama altından çocuklar geçmeyecekler. Su yerine zehir akacak ırmaklarından hiç kimse içmeyecek. Ya ben, şimdilerde bir bağ bozumu hüznü var içimde. Üzümlerim gazap üzümü, şaraplarımsa gözyaşları. Sen güz güneşinde sanki kanadı kırık bir kuş konmuştu bahçeme. Ona şefkatle eğilirken pır diye uçtu birden. Kırık sandığım kanatlarındaki sahtelik ve inancımla birlikte.
Dostlar, bazen öyle kırgınlıklar olabiliyor ki Japon yapıştırıcısı bile o kırgınlıkları tamir edemeyebiliyor. O yüzden mümkün olduğunca, elimizden geldiğince sevdiklerimizin kalbini kırmayalım be. Bak ne diyeceğim. Kırdığın kalbin sahibine iyi bak. Yolun bir gün muhakkak ona çıkacak. O zaman şimdi Yunus Emre'den bir şiir okuyalım. Bir kez gönül yıktın ise kıldığın namaz değil. 72 millet dahi elin yüzün yumaz değil. Bir gönül yaptın ise, er eteğin tuttun ise, bir gez hayır ettin ise birine bin az değil. Erden sana nazar ola, için dışın nur ola, beli kurtulmuştan ola, şol kişi kim gammaz değil. Er odur ki alçak dura, ayak odur yola vara, göz odur hakkı göre, gündüz gören göz değil. Yunus Emrem sözün satar, söze bal yağ katar, 60.000 sarrafa satar, yükü gevherdir, koz değil. Bölümün sonuna yaklaşırken bir konuya değinmek istiyorum. Bana destek olmak gibi bir düşünceniz olursa bu podcast'i sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak duyurabilirsiniz. Aynı zamanda sosyal medyada Osman Duru ve Bana Edebiyat Yapma podcast hesaplarına ulaşarak soru, görüş ve şiir isteklerinizi bana iletebilirsiniz. Sosyal medya hesaplarını açıklama kısmına bırakacağım. Son olarak Necip Fazıl'dan Utansın.
Tohum saç bitmezse toprak utansın. Hedefe varmayan mızrak utansın. Hey gidi küheylan, koşmana bak sen. Çatlarsan doğuran kısrak utansın. Eski çınar şimdi Noel ağacı. Dallarda iğreti yaprak utansın. Usta da kalırsa bu öksüz yapı, onu sürdürmeyen çırak utansın. Ölümden ileride varış dediğin, geride ne varsa bırak utansın. Ey bin bir tane de solmayan tek renk! Bayraklaşmıyorsan bayrak utansın. Dostlar, 7. bölümün sonuna geldik. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hayattaki en büyük zafer hiçbir zaman düşmemekte değil. Her düştüğünde ayağa kalkmakta yatar. Kalın sağlıcakla.